Merhaba, ben Merve. Google'da FMCG sektöründe hesap yöneticisi olarak çalışıyorum. Bugün burada L'Oréal Türkiye'den konuklarım var. Kendileriyle Google AR teknolojisini kullanarak hayata geçirdikleri hem Türkiye'de hem de dünyadaki Maybelline New York markaları arasında bir ilk olan Virtual Try On kampanyasından bahsedeceğiz. Öncelikle hepinize hoş geldin demek istiyorum. Hoş geldiniz. Oldukça heyecan verici bir proje. Projenin detaylarını birazdan zaten konuşacağız. Murat, senle başlayalım. Ben önce birazcık L'Oréal Türkiye'nin dijital dönüşüm macerasını dinlemek istiyorum aslında. Bize aktarabilir misin kısaca?
Dünyada birçok marka şu anda tüketicilere yaptıkları iletişim ve ürünlerini ve organizasyonlarını yönetim biçimi anlamında aslında bir dijital dönüşüm projesi içerisinde. Aslında bugün her sektörde dijital neredeyse bir lokomotif element. Ama aslında biz L'Oreal'de biraz daha farklı bu işe bakıyor ve daha farklı bir yol alıyoruz. Bizim için dijital aslında adapte olmamız gereken bir trendden çok öte aslında işimizin ve tüketicimizin tam da çekirdeği. Bu anlamda biz inovatif bakış açımızı ve dünyada bir numaralı teknogüzellik şirketi olma vizyonumuzu sadece dijitale yansıtmakla kalmayıp aslında fikir ve uygulamada tüm bu işlere öncülük etmeyi tercih ediyoruz.
Peki Murat, çok teşekkürler. Berrak, sana dönelim. Sen de birazcık bize Maybelline New York'un dijital dönüşüm yolculuğundan bahsedebilir misin?
Tabii aslında geçtiğimiz birkaç sene içerisinde markamız portfolyo anlamında bir değişiklikten geçiyor. Çok fazla yeni ve inovatif lansmanlarımız var. Dolayısıyla artık eski medya modelimiz dışında yeni dünyamıza, tüketiciye bu ürünlerin hepsini tanıtabilmek, tüketicimize makyaj trendleri, teknikleri ve aslında makyaja dair her şey hakkında bilgilendirebilmek ve eğitebilmek için dijital bizim için çok çok önemli bir mecra. Biz burada dijital iletişim kanallarımız sayesinde sadece tüketicimize eğitmekle kalmıyoruz. Aynı zamanda tüketicimize onların istedikleri şekilde ilgi çekici, eğlenceli ve ilham verici içerikler sunuyoruz ve bunu always on olarak yapabiliyoruz. Bu da aslında millennial olan hedef kitlemizin de markalarla iletişime geçme, markalarla yakın bir iletişim kurma isteğine çok doğru bir şekilde cevap veriyor oluyor. Bu nedenle de dijital aslında bizim tüketicimize mesajlarımızı iletebileceğimiz, onlarla yakın bir iletişim kurabileceğimiz ve love brand olma yolculuğunda da tüketicimize doğru yerlerde, doğru noktalarda dokunmak için kullandığımız en doğru mecra diyebiliriz.
Çok teşekkürler. Yavaş yavaş projenin detaylarına girmek istiyorum aslında. Emir, L'Oreal'in sürekli dijital anlamda kendini yenilediğini biliyoruz. Her zaman ilklere imza atıyorsunuz, çok inovatif işler yapıyorsunuz. Peki Virtual Try On projesinin arkasındaki tüketici içgörüsü ya da ihtiyaç tam olarak neydi? Birazcık bundan bize bahsedebilir misin?
Merve, aslında tüketicilerin ürünleri deneme ihtiyacından yola çıktık diyebiliriz. Türkiye tüketicilerin %50'si mağazaya gelmeden önce aslında ürünler hakkında bilgi sahibi. Birçoğu mağaza içerisinde bile aslında online araştırmalar yapıyor. Makyaj özelinde bu oran diğer kategorilere oranla çok daha yüksek ve bizim için aslında bu çok büyük bir fırsat. Çünkü tüketicinin satın alma yolculuğunu geliştirme anlamında bizim gördüğümüz en büyük fırsatlardan biriydi. Projenin en temel hedefi de Super Stay Matte Ink Ruj ailemizde bulunan ürünlerimizin tüketici tarafından deneyimlenme sürecini geliştirmek, ve onların tüm ruj seçeneklerinin denenmesini arttırmaktı. Halihazırda ürünlerimizi anlatıp mesajlarımızı ana hedef kitlemiz olan millennial'lara fazlasıyla vakit geçirdikleri YouTube'da anlatmak rutinimizde olan bir pratik. Ancak biz biraz daha rutinimizin dışına çıkarak müşteriyle marka etkileşiminin biçimini değiştirerek onlara yepyeni bir deneyim fırsatı sunmak istedik. Böylece alışveriş alışkanlığını hedef kitlemize öğretici ve inovatif bir şekilde değiştirerek dijital yolculuğun tamamlanmasını sağladık. Maybelline New York'un millennial'larda bir numaralı Love Brand makyaj markası olma misyonumuz doğrultusunda pazardaki liderliğimizi dijital vizyonumuzla perçinlemeye amaçladık. Müşteri yolculuğunda tercih etme fazında test deneyimleme sürecini daha iyi geliştirmek adına Virtual Try On teknolojisinden yararlanarak tüm ruj seçeneklerimizin denenme fırsatını yarattık. Offline test aşamasını dijitale taşıyarak aslında tüketicinin tüm yolculuğunu dijitalde satışla sonlandırmasını sağladık.
Çok teşekkürler Emir. Biraz da yaklaşımdan bahsetmek istiyorum aslında. Berrak, bize kısaca Virtual Try On projesi kapsamında nasıl bir yol haritası izlediğinizi aktarabilir misin?
Tabii ki. Aslında proje için seçtiğimiz Super Stay Matte Ink ruj ailesi bizim için çok önemli bir aile, markamız için. Geniş renk seçenekleriyle, matlığıyla, kalıcılığıyla tüketicilerimizin oldukça sevdiği bir ürün ailesi. Biraz önce Emir'in de detaylıca anlattığı gibi aslında ruj alırken tüketiciler mağazaya gidip orada daha önce kullanılmış testerları deneyimleyip kendilerine yakışan renkleri arıyorlar. Burada aslında bizim amacımız tüketiciler mağazaya gitmeden ve bu testerları denemek zorunda kalmadan da kendilerine yakışan renkleri seçebilecekleri, almak istedikleri ürünleri belirleyebilecekleri ve sonrasında da isterlerse offline mağazadan, isterlerse de e-ticaretten satın alma yolculuklarını kolayca tamamlayabilecekleri yeni bir satış döngüsü oluşturmaktı. Bu noktada da aslında Virtual Try On projesi sayesinde tüketicilerimize bu deneyimi sağlamış olduk ve aslında satın alma yolculuklarını dönüştürme yolunda büyük bir adım atmış olduk.
Virtual Try-On'da aslında tamamen mobil bir deneyim olduğu için öncelikle bütün hazırladığımız kurgunun mobile uyumlu olmasını sağlamaya çalıştık. Bu noktada da aslında hazırlayacağımız videonun hem ilgi çekici hem ilham verici ama aynı zamanda bir deneme içerdiği için de eğitici bir video olması gerekiyordu. Videomuzun aslında baş karakterini de hedef kitlemizin çok büyük hayranlık duyduğu Maybelline New York Fashion Week'inde aslında katılan Danla Bilic'le ilerleme kararı aldık ve onunla birlikte bir interaktif video kurgusu hazırladık. Ruj serimizdeki 27 rengin içerisindeki en popüler 12 rengi seçerek müşterimizin sanal ürün deneyimini en iyi şekilde tamamlamasını hedefledik. Bununla birlikte Watsons'ta Super Stay Matte Ink ruj ailemiz için bir sayfa hazırlayarak sanal ürün deneyimi sonrasında aslında müşterimizin buraya gelerek ürün satın alma yolculuğunu tamamlamasını mümkün kıldık. Bununla birlikte paralelde Google'ın Augmented Reality ekibiyle Virtual Try-On teknolojisini videomuza entegre edilecekleri bir kurgu hazırladık. Sonrasında hem müşterilerimizin ilgili aramalarında karşılarına çıkabilmek hem de aslında YouTube'un ana sayfadaki envanterini kullanabilmek adına Discovery ve Discovery Home Feed ürünlerini kullanarak müşterilerimize aslında videomuzu ulaştırma şansımız oldu.
Çok teşekkürler Murat. Aslında birazcık bahsettin Danla'dan, video kreatifinden. Ben birazcık daha bu hikayeyi detaylı dinlemek istiyorum. Virtual Try On videosunda Super Stay Matte Ink ile beraber başrolü paylaşan Danla Biliç de var. Can, Danla Bilic'i bu projeye nasıl dahil ettiniz acaba?
Danla marka olarak, Maybelline New York olarak oldukça sık çalıştığımız ve gücüne çok inandığımız bir partnerimiz. Dünyanın bir numaralı makyaj markası olarak Türkiye'de ilk kez yapılan bir işi yaptığınızda bunun çok daha büyük kitlelere ulaşmasını istiyorsunuz ve hedef kitleniz millennial'larsa tabii ki Danla aklımıza gelen ilk isimlerden oldu bizim de. New York Moda Haftası'nda bu yıl 10. kez sponsor olduğumuz New York Moda Haftası'nın için bir anlaşma yapmıştık ve oraya gitmeden önce çekimlerimizi tamamladık. New York'tan döndükten sonra da hemen video yayını aldık. New York Moda Haftası boyunca Super Stay Matte Ink rujlar gerek defilelerde gerekse Danla'nın hazırlığında çok önemli bir yer tuttu ve tüketiciyi o yaklaşık 20 gün boyunca zaten sürekli Super Stay Matte Ink rujlara maruz bıraktık ve o kadar heyecanlanıp o kadar bununla ilgilendiler ki döner dönmez bu videoyu yayınladığımızda çok ilgili oldular. Zaten özellikle Danla'nın kitlesinin bu teknolojiyle çok haşır neşir olacağını tahmin ediyorduk ama bu kadar ilgiyi biz de beklemiyorduk ve bu sayede çok güzel sonuçlar elde ettik.
Can, çok etkileyici sonuçlar olduğundan bahsettin. Emir, birazcık bize iş sonuçlarından bahsedebilir misin?
Tabii ki aslında sonuçlar çok etkili. YouTube'da erişmeyi planladığımız hedef kitlenin %52'sine ulaşan interaktif videomuz ile beraber global benchmarklar üzerinde gerçekleşen %32'lik AR aktivasyon oranıyla toplamda 1 milyon 400 bin adet shade denemesi elde ettik. Aslında müşteri etkileşimini sanal deneyimle birleştirerek müşteri yolculuğunun tüm aşamalarına değindiğimiz yolculuğunu satış ile tamamladık. Bu kampanya dönemiyle bir önceki ayı kıyasladığımızda ise aslında satışlarda 6 kat, toplam gelirde de 3 kat artış elde ettik.
Çok teşekkürler. Gerçekten L'Oréal Türkiye olarak çıtayı çok yükselttiniz. Ben de L'Oréal Türkiye'nin bir sonraki hareketinin ne olacağını gerçekten merak ediyorum. Berrak, ben bu kadar başarılı sonuçlar, bu kadar başarılı isimlerle çalıştıktan sonra ileriye dönük olarak pazarlama stratejinizi nasıl etkiledi bu proje? Birazcık onu aktarabilir misin?
Tabii ki. Aslında bu tarz inovatif çözümleri pazarlama stratejimizin merkezine yerleştirmek bizim hem şirket olarak Beauty Tech vizyonumuzda hem de markamızın dijital stratejisiyle oldukça uyumlu bir hareket oluyor. Dolayısıyla aslında önümüzdeki dönemde de bu tarz yeni geliştirilecek projeler için de yeniden bu AR projesini maksimize etmek anlamında da yapabileceğimiz her şeyi önümüzdeki seneler için planlamaya devam edeceğimizi söyleyebilirim aslında. Bu konuda aslında hem Türkiye'de hem dünyada L'Oreal olarak ve Maybelline olarak bu konuya öncülük etmek bizi gerçekten gururlandıran ve mutlu eden bir proje oldu. Aynı zamanda önümüzdeki seneki stratejimizde de şimdiden Virtual Try-On'u nasıl yerleştirebileceğimizi planlamaya başladık. Yine bu ürün ailesi bizim için çok büyük bir öncelik olmaya devam edeceği için seneye yapacağımız yatırımlarda da yine bu Virtual Try On teknolojisini ve videomuzu nasıl maksimize edebiliriz ve bunu aslında daha geniş kitlelerin deneyimlemesi için neler yapabiliriz üzerinde oldukça sıkı bir şekilde çalışıyoruz.
Önümüzdeki sene yapacağımız aktivitelerde de aslında tüketicilerimize daha geniş çapta bu projeyi anlatabilmek ve tanıtabilmek adına daha geniş saha aktivasyonları, POS destekleri, influencer destekleri ve medya destekleriyle bu projeyi bir adım öteye taşıyacağız ve aslında daha da büyük oynayacağız diyebiliriz.
Bu keyifli sohbet için hepinize çok teşekkür ederim. Aynı zamanda da hem Türkiye'de hem de Maybelline New York markaları arasında dünyada bir ilke imza attığınız için de hepinizi çok tebrik ediyorum.
Bu arada aslında fırsatını bulmuşken bu projeyi gerçeğe dönüştürmemize bize destek olan hem Google Türkiye ekibine hem de bizimle aslında saat farkına bakmaksızın günler, geceler boyu bütün renkleri en doğru şekilde oturtmamızı sağlayan Google Amerika ekibine çok teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz. Bizim için de çok keyifli, bir o kadar da zorlu bir süreçti. Evet, Maybelline Türkiye, Türkiye'de bir ilke imza attı ve Virtual Try On teknolojisini kullandı. Virtual Try On teknolojisi sayesinde videoyu izleyenler video ile eş zamanlı olarak favori ürünleri deneme şansı yakaladı ve marka çok başarılı sonuçlar elde etti. Ben hepsine tekrar teşekkür etmek istiyorum ve tebrik etmek istiyorum. Bir sonraki Think with Google videosunda görüşmek üzere.